Merhaba, bugün sizlere merkezimizde uyguladığımız iğneli epilasyon hakkında bilgi vereceğim. İğneli epilasyon, istenmeyen tüylerden kurtulmada en etkili yöntemlerden biridir. Her bir kıl köküne ince bir iğne yardımıyla düşük seviyede elektrik akımı verilerek kıl köklerinin yok edilmesini sağlayan kalıcı bir epilasyon yöntemidir. Kıl kökünün yakılarak parçalanması kılların tekrar uzamasını engeller. İğneli epilasyon, lazer epilasyon yönteminin etki edemediği açık renkli, beyaz ve ince tüylerde de oldukça etkilidir. Tüm cilt tiplerinde güvenle uygulanabilir. Cilt rengine bakılmaksızın güvenlidir. Seans sayısı ve süresi kişiden kişiye göre değişiklik gösterebilir. Düzenli seanslarla kalıcı sonuçlar elde etmek mümkündür. Eğer siz de istenmeyen tüylerinizden kalıcı olarak kurtulmak istiyorsanız profesyonel ekibimizle tanışmak ve iğneli epilasyon hakkında daha fazla bilgi almak için hepinizi Beauty Club İstanbul'a bekliyoruz.